Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Muhterem Müslümanlar, bugün inşallah Asr suresini izah edeceğiz. Bu arada Sıla-i Rahim'den de e, bahsedeceğiz. Asr suresi Mekki bir suredir ve üç ayettir. En kısa suredir ama manası derin ve geniştir. Her hoca, her alim gücü nispetinde bu sureyi tevil edebilmekte, tefsir edebilmektedir. Allah bize verdiği ilim çerçevesi içerisinde sizlere bu sureyi açıklamaya çalışacağız. İnşallah hep birlikte faydalanırız. Bu ümitle geldik, acizane bu kürsüye çıktık. Kısaca bu sureyi bir takdim edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefi husr illellezine amenu ve amilu's salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Asra yemin ederim ki muhakkak insanoğlu hüsrandadır. Ancak iman edip de salih amel işleyenler ve hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır. Dikkat ederseniz bu sure Başta insanın hüsran içerisinde olduğunu vurgulamaktadır. Allah zamana, asra yemin ettikten sonra arkada, arkasından iman edip de salih amel işleyenler diyor. Demek ki salih amel imana bağlı. Salih amel imansız, salih amel makbul değildir. İman edip de salih amel işleyenler. Arkasından hakkı ve sabrı birbirine tavsiye edenler. İlk gece bir toplum iman edecek, salih amel işleyerek kendini yetiştirecek. Ondan sonra o toplumun çürümemesi için her fert birbirine ne yapacak? Hakkı ve sabrı tavsiye edecek. Ki o toplum ayakta kalsın, kıyamda kalsın, diri olsun, canlı olsun. Özet olarak bu sure bunu ifade etmektedir. Şimdi biz tek tek açıklamaya çalışalım. Asr nedir? Kimisi demiş ki asr zamandır. Mesela yüz yıl bir asırdır, değil mi? Allah zamana yemin ediyor. Bir kısmı böyle demiş. Bir kısmı ikindi vaktine yemin etmiş diyor Cenab-ı Allah. E, alimlerimizden bazıları böyle söylüyor. Allah ikindi vaktine yemin etmiş diyorlar. Bazı alimlerimiz de diyor ki buradaki asırdan maksat saadet asrıdır. Peygamberimiz zamanıdır diyorlar. Peki Cenab-ı Allah sadece ve sadece kendisine yemin etmemizi istiyor. Öyle değil mi? Allah'ın dışındaki herhangi bir varlığa yemin ettiğimiz zaman geçerli mi? Geçersiz. Allah adına yemin edilir. Allah'ın dışında hiçbir varlık adına yemin edilmez ve o yemin de makbul değildir.
Ama Allah bazı varlıklara yemin ediyor. Neden? O varlıkların insanlar tarafından kıymetinin bilinmesi için, değerinin bilinmesi için. Başka? O varlıkları tanrılaştırmaması için. Güneşe, aya tapıyor insanoğlu. Bazı varlıklara tapıyor. Tapmanın bir manasının olmadığını ifade etmek için. Allah işte bu varlıklara yemin etmektedir. Bir de kulun dikkatini çekmek için bir şey söyleyeceğim. Dikkat edin. Kulak vermeleri için. İşte Allah bazı surelere baktığım zaman güneşe yemin ettiğini, zeytine, efendim ve tini ve zeytun ve Turi Sinin, Turi Sina'ya ve Hadel Beledil Emin, Mekke-i Mükerreme'ye yemin ettiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz. İncir'e, zeytine, efendim Beledül Emine yemin etmektedir. Bu varlıkların kıymetini e, insanlığa bildirmek için. Evet, asra yemin ederim ki insanoğlu hüsran içerisindedir. Kayıp içerisindedir. Ancak iman edip de salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır diyor Cenab-ı Allah. Bazıları ikindi vakti demişlerdir. İkindi e, vaktine yemin etmiştir diyor. İkindi namazı bu nedenle çok önemlidir. Kim ikindi namazını bilerek terk ederse men tereke salatel asrı habita amelehu. Kim ikindi namazını bilerek terk ederse bütün amelleri efendim boşa gitmiş olur. Hatta ehlini ve malını kaybetmiş gibi olur diyor. Men fa men fetatehu salatel asrı feke ennema vetre ehlehu ve maleh. Men fetate salatel asrı, kim ikindi namazını bilerek geçirirse feke ennema vetre, vetre ehle, ehlini, ailesini, çoluğunu, çocuğunu ve male, malını kaybetmiş gibi olur.
O nedenle hiçbir mazeretimiz yokken bile bile namazları geçirmek doğru değildir. Kazaya bırakmak doğru değildir. Ya sonra kaza ederiz demek yanlıştır. Kıl namazını, ondan sonra işine devam et. Ama uyur kalırsan, unutursan müstesna, o zaman kaza edersin. Buna rağmen hocam biz namazı geçirirsek kaza etmeyelim mi? Kaza edin. Buna rağmen. Yine de kaza edin ama hep birlikte imkan dahilinde namazımızı kılalım. Sohbetimizi sonra yapalım, alışverişimizi e, sonra e, yapalım. Öyle değil mi? Sonraya bırakalım. Bu hususa dikkat edelim. Bir kısmı da demişler ki asr-ı saadet. Asr-ı saadettir. Buradaki zamanda maksat, buradaki zamanda maksat asr-ı saadettir demişler. Asr-ı saadeti gözünüzün önüne bir getirin. Peygamberimiz asrı. İnsanlığı dalaletten hidayete erdirdiği asır. İnsanları cehennem çukurunun kenarından kurtardığı asır. Her an ateşe düşeceği bir zamanda Peygamberimiz gelip insanlığın elinden tuttuğu asırdır bu asır. Evs ve Hazreç kabileleri birbirini mahv ve perişan ediyor idi. Bu asır harbinde her iki kabilenin reisleri, ileri gelenleri yok edilmiştir. Ama bunun bir faydası var. Nedir faydası biliyor musunuz? Peygamberimiz Mekke'de Medine'ye hicret ettiği zaman Musab bin Ümeyr'in çalışmasıyla onu öğretmen olarak göndermişti Medine-i Münevvere'ye tebliğci olarak. O, onun sayesinde her bir evden en az bir kişi Müslüman olmuştu. Diyor ki Hazreti Ayşe annemiz, Buas Harbi olmasaydı Evs ve Hazreç kabilelerin ileri gelenleri meleisi, yani devlet erkanı deniliyor ya şimdi, bürokrat deniliyor ya, işte onlar ölmeseydi Buas Harbi'nde Peygamberimizin karşısına onlar dikilirdi diyor.
Fil suresini inşallah izah edeceğiz. Ebabil, efendim, e, Tayran Ebabil, sürü sürü kuşlar. Allah o sürü sürü kuşları göndermesinin sebebi nedir biliyor musunuz? Allah Resulü'nün önünü açmaktır. Fil suresini izah edeceğim zaman inşallah bu kürsüde size söyleyeceğim bu hususları. Ayrıca yeri geldiği için söylüyorum. Şimdiden sonra Allahu alem, Allah bilir anladığım kadarıyla Tayran Ebabil sizlersiniz. Siz gençlersiniz. Ümmet-i Muhammed'in gençleridir Tayran Ebabil. Onlar görevini yaptı. Allah Resulü'nün önünü açtı. Buas Harbi ile ve Tayran Ebabil ile. O sürü sürü kuşlar vasıtasıyla Allah Resulü'nün önünü açtı. İslam güneşinin önünü açtı. Hakkın önünü açtı. Küfrü yıktı. Ne sayesiyle? Ebabil, Tayran Ebabil ile bu ashabinde ileri gelen o küfrün ileri gelenlerinin ölmesi vasıtasıyla Cenab-ı Allah bunları gerçekleştirdi. Evet, asr-ı saadet demişler muhterem Müslümanlar. Asr-ı saadet demişler bazı alimler asr kelimesini. Bakın, asr-ı saadette yapılan bütün harpler müminler için örnek alınacak bir husustur. Ders çıkarılacak bir husustur. Hikmet vardır, hikmet. Bu Müslümanlarda, asr-ı saadetteki Müslümanlar da birbiriyle harp etmiş demeyelim. O insanlar da harp etmiş demeyelim. Yıldızlar da harp etmiş demeyelim. Bakın, Cemel vakası da kim ile kim arasında oldu Cemel vakası? Hazreti Ayşe annemizle Halife Hazreti Ali arasında oldu. Niçin oldu bu savaş? Hazreti Ayşe annemiz diyordu ki, ey Ali, Hazreti Osman'ın katillerini ortaya çıkar. O da diyordu ki, daha, daha ben iktidar sahibi değilim. Her ne kadar hükümetimi kur, kurmuş isem, hilafete gelmiş isem ben iktidar sahibi değilim. İktidar olduğum zaman o Hazreti Osman'ın katillerini ortaya çıkaracağım diyordu. Ama karşı karşıya geldiler. Bu yüzden. Evet, iki ordu karşı karşıya geldiler. Hazreti Ayşe annemizin ordusu yenildi. Peki iki ordu karşılaşınca yenilen tarafın malları ganimet olması gerekir. Kadın ve kızları cariye olması gerekir. Erkekler köle olması gerekir. Bir gayrimüslim orduyla İslam ordusu savaştığı zaman. Öyle değil mi? Hazreti Ali dedi ki, iki İslam ordusu savaşınca erkekler köle, kadınlar, kızlar cariye olamaz. Onların malları ganimet olamaz. Hazreti Ayşe annemizi Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman olan kardeşi değil mi? Erkek kardeşi. Onun gözetimi altında Mekke-i Mükerreme'ye gönderdi. Kimse Müslümanın malına dokunmasın. Müslümanları esir almayın. Mallarına dokunmayın. Kadınına, kızına dokunmayın. İşte İmam-ı Azam diyor ki, eğer bu olay olmasaydı asilere, Müslüman asilere halifenin, hilafet kurumunun ne, ne yapacağını, onların malı karşı, karşısında nasıl hareket edeceğini bilemezdi diyor. Işık işte. Işık. Onların savaşları da ışık. Yaşayışları da ışık. Kendi aralarındaki yaptıkları cihat da ışık. Her şeyleri ışık o insanların. Şimdi huzura kavuşmanın yolu, maddi ve manevi yönden ilerlemenin yolu asr-ı saadeti örnek almak lazım. Asr-ı saadet liderini örnek almak lazım. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Allah'ı çok zikreden ve ahiret yurdunu arayan kimseler için, sizin için Allah Resulü'nde örnek vardır. Örnek, her hususta örnek vardır. Çocuklar için de örnek vardır. Gençler için de örnek vardır. Evli olanlar, bizim gibi ileri yaşta olanlar için de örnek vardır. Huzur ve saadet asr-ı saadet asrıdır. Onu örnek alan bir millet huzura kavuşur. Şimdi arayış da bu yöndedir inşallah. Bakın Cenab-ı Allah asr-ı saadete yemin ederek innel insane lefî husr. Muhakkak insanoğlu hüsran içerisindedir. Asr-ı saadeti örnek almayan fert ve toplum hüsran içerisindedir.
Ancak iman edip de salih amel işleyen. Bakın, salih amel işlemek imana tabidir. İmanın yoksa yaptığın güzel ameller senin, sana ahirette faydası olmaz. Dünyada olabilir, olur dünyada ama ahirette olmaz. Arkasından e, hakkı ve sabrı tavsiye edeceksin. Şimdi efendim sadece namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek salih amel değil. Bunlarla beraber komşuyla iyi geçinmek, sıla-i rahim yapmak, hısım akrabayı ziyaret etmek, büyüklerin elinden öpmek, küçüklerin gözlerinden öpmek de bir e, salih ameldir. Yardımlaşma da bir salih ameldir. Güzel kelam da bir salih ameldir. Yoldan geçerken bir taşı kaldırmak, zarar verebilecek bir taşı engeli kaldırmak da salih ameldir. Evet, arkasından iman eden bir toplum, salih amel bir toplumun çürümemesi için hakkı ve sabrı ne yapacağız birbirimize? Tavsiye edeceğiz. Ki o toplum o zaman çürümeyecektir. İşte biz bunun için bu kürsüye çıkıyoruz. Nerede olursak olalım, imkan bulursak, bayram da olsa, seyran da olsa geliriz biz buraya çağrıldığımız zaman. Elhamdülillah. Rabbim bizleri iman edip de salih amel işleyen, hakkı ve sabrı tavsiye eden kullarından eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.